Turan, bir şey soracağım. Sen büyüyünce ne olacaksın? Hiç düşündün mü? Bence sen öğretmen olursun. Turan öğretmen.
Okay, class, let's learn our ABCs.
A is for apple.
Ben de öğretmen olmak istiyorum. Seninle ikimiz düşünsene. Belki yangınsöndüren oluruz. Oo, çok heyecanlı. Suyla oynamaya bayılıyorsun. Belki de olur. Bence doktor ol. İnsanları muayene edersin. Yo, sen diş hekimi ol. Çok çikolata yemek zararlı diyorsun, düşünsene. <laughs> Aslında veteriner de olabilirsin. Hem hayvanları seviyorsun. Aa, aşçı oluruz belki. Ben yemek yemeyi çok seviyorum ama aşçı yemek yapar. O zaman pilot. Pilot alalım. Ben hiç uçağa binmedim. Hem belki paraşütle de atlarız. Yuu. Belki de mühendis oluruz. Oo, çok iyi. Mimar da olabiliriz, değil mi? Çok güzel. Turan belki ressam olur, birbirimizi çizeriz. Düşünsene. Oo, süper olur. Polis. Tüt tüt. Polis oluruz. Kötüleri yakalarız. Bilim adamı da olabiliriz. Evet, bilim adamı. Düşünüyorum da senden olur ha. Einstein Turan.